Kassadin mana kullanır. Pasifi hiçlik taşı. Kassadin %10 daha az büyü hasarı alır ve hayalet etkisi kazanır. Q'su hiçlik küresi. Kassadin hiçlik enerjisinden oluşan bir küreyi hedefe yollayarak ona büyü hasarı verir ve onun yoğunlaşmasını engeller. Ayrıca Kassadin 1,5 saniyeliğine büyü kalkanı kazanır. W'su cehennem kılıcı. Yeteneğin pasifi Kassadin'in saldırılarının fazladan büyü hasarı vermesini sağlar. Yeteneğin aktifi Kassadin kılıcını yükleyerek bir sonraki saldırısının büyü hasarı vermesini ve eksik manasının %4 kadarını yenilemesini sağlar. Yenilenme şampiyonlara karşı artarak %20 olur. E yeteneği güç darbesi. Yeteneğin pasifi Kassadin'in yakınında bir yetenek kullanıldığında bu yeteneğinin bekleme süresinin 0.75 saniye azalmasını sağlar. Yeteneğin aktifi Kassadin rakiplere büyü hasarı veren ve onları bir saniyeliğine %50 yavaşlatan bir hiçlik dalgası gönderir. Kassadin'in ultisi boşluk geçiş. Kassadin yakınındaki bir konuma ışınlanarak rakiplere büyü hasarı verir. Bu yetenek 15 saniye içinde her kullanıldığında mana bedelini iki katına çıkarır ve fazladan büyü hasarı verir. Bu fazladan verilen hasar Kassadin'in yetenek gücü ve manasıyla artabilir. Bedel ve hasar artışı en fazla 4 defa birikebilir.